Arkadaşlar neredeyiz? Burası daha önce de bizim sıfır daireleri sattığımız dört yüz on dördüncü cadde Mevlana Mahallesi. Yukarıda Millet Bahçesi var. Burası ana cadde. Burada tüm otobüsler, dolmuşlar buradan geçiyor. Hemen aşağıda e, ben buradan çatılarını falan görüyorum. G O P Metro, Devlet Hastanesi yakını. Cuma Pazarı. Aşağıda Anadolu İmam Hatip Lisesi var. Şuraya karşısı Gimsa. Burada Süleyman Demirel Lisesi'nin olduğu yer. Şimdi burada şöyle bir olay var. Burası örnek bir daire. Yani e, bu satlık olan dairelerin aynısı. Oralar kapalı diye buradan çekim yaptım. Bilginiz olsun diye. Burası yıllarca e, kooperatif olarak e, geçmiş. Hem konuşayım hem de anlatayım. Burası da mutfak. Yeraltı çekilmiş. yüz yüz on metrekare bir daire. Dediğim gibi burası kooperatif olarak geçmiş. Sonra yıllar sonra sahipleri burada beş tane dairemize sattık. Bunu da bu ara söyleyeyim. Ee, sattık olan daireler bunun aynısı, aynı katta zaten. beş tane dairesi var arkadaşlar. Çift asansörlü. Buranın, burası V C. Tüm kooperatiflerini feshetmişler. Mimari projeyi tekrar çizdirmişler. Belki şuradan da bir ebeveyn banyosu yeri yapılabilir. Arada da böyle söyleyeyim. Mimari proje çizilmiş. Şu anda kat irtifa tapusunun olduğunu ve dairelerden bir, bir tanesini sattıklarını söylüyorlar. Ee, beş tane dairemiz burada satlık. Ee, üç artı bir. Arkada da bir balkon var. Buranın diğerlerini ayıran özelliği tek blok olmaz, yapışık blok değil. Arkası da böyle. Zaten şu arada gördüğünüz yerler yeni yerler. Hatta şu sarı e, kuşaklı e, bina bizim sattığımız daireler. Şu karşıda bir e, yürüyüş parkı var. Kameram yakınlaştırmıyor. Otopark var. Yani tek blok. Bitişik değil. Dediğim gibi burası kat irtifa tapusu var. Mülkiyete mimar tüm işlemleri resmine takip etmiş. Tapuya vermiş. Pardon, belediye vermiş. on güne kadar, bilemez on beş güne kadar mal sahibinin beyanı ee, Mülkiyet tapularının çıkacağını söylüyor. Şimdi burası emsal daireler. Bizim burada demin de gösterdiğim gibi sarı kuşaklı olan yerlerde tabanda yeni binalar üç artı bir, onlarda yüz yirmi beş falan netleri var onların. Ee, beş sekiz yüz, beş buçuk, altı, beş yüz katına cephesine göre değişiyor fiyatları. Burada ikinci eller satışı bu şekilde dairelerde efendime söyleyeyim üç buçuk, dört, dört buçuk yapısına göre değişiyor. Şimdi buraya bir yedi yüz elli istiyorlar. Yani fiyat gayet mantıklı ama buranın bir e, beş yüz, altı yüz yani kişinin zevkine göre yani beş yüz de harcayabilir, yedi yüz de harcayabilir. Daha lüks yapayım derseniz bu harcamanın sınırı yok. Ortalama beş yüz altı yüz hazır harcadığınız zaman iki iki yüz elliye bilemediniz iki buçuğa, iki iki yüz elli ile iki buçuk diyelim. Burası çamaşır makinesi kurutma konulan yer. Bir e, maliyete daireyi mal edebilirsiniz. Dairenin konumu G O P metrosu yeni yapılan hastaneye çok yakın. Ee, hemen hemen e, beş yüz altı yüz metre civarı yürüyerek gidip gelinebilecek bir mesafesi var. E, Gimsa var. Ulaşım hiç sorun yok. Konu, e, konumu çok güzel. Yani o yönden e, artı. Daire şöyle barbekü yapmış ama çalışıyor mu bilmiyorum. Site yönetimine geçildiği zaman bunlara el atılır. Konumu çok güzel. Ulaşım sorunu yok. Okul sorunu yok. Park sorunu yok. E, metro, hastane, ağız diş sağlığı e, ve oraya da e, dehşet bir e, yapılaşma var. Ben fırsat olarak görüyorum. Tabii bu takdir sizin. E, Alsata da gidecek daireler. E, yok ben bütçem kısıtlı, imkanım, olanaklarım kısıtlı, bankadan para çekemiyorum, şu kadar ödeme çıkıyor, bu kadar ödeme çıkıyor diyenler için de hali hazırda bin yedi yüz elli bu üç artı bir bağımsız yeri aldığınız zaman e, iki yavaş yavaş yaptırsanız bile imkan kısıtlar için söylüyorum, rahatlıkla iki iki yüz elli, iki üç yüze yapacağınız işleme göre mal edebileceğiniz bir e, daire. İhtiyaca cevap verir. İleride işte e, dediğim gibi yeni yeni şey, binanın dış cephesi.
Mantolama yok diye düşünüyorum. İşte herkes oturduktan sonra, ki oturan var. Zannederim on on beş daire oturuyor. Herkes oturduktan sonra burası ee, güzel bir yer olur. İmkanı kısıtlı olanlar için, parası kısıtlı olanlar için, alsata düşünenler için, yatırım için düşünenler için ki rahatlıkla yirmi bin liraya kiraya da verebilirsiniz. Düşünenler için e, oğlumu evlendireceğim, kızımı evlendireceğim, bir daire alayım, onu da kenar olsun, şu kadar paramız var diye düşünen için bence bir fırsat. Ama takdir sizin. Benim anlattıklarım, efendime söyleyeyim, size uyar mı? Bunu zaten ben araştırıyorum. Bana göre fırsat bir daire. Dediğim gibi tek blok, önü arkası açık. Ulaşım sorunu yok. Önünden otobüs gidiyor. Daha önce bizim burada çalıştığımız bölge burası. Oradan biliyorum. Arkadaş mal sahibi il dışında. Burası başka bir daire. Düşünenler için fırsat diye düşünüyorum. Zaten şu caminin minaresinin sağ tarafı G O P metro. Hastane de ben görüyorum ama hemen ee, yürüyerek gidilebilir. Karşımızda Gimsa. Okullar, camiler, aşağıda cuma pazarımız var, pazarlar. Yukarıda millet bahçesi var. Yine buranın da bir yürüyüş parkuru var. Dolmuş otobüs hemen şurada, aşağıda görüyorsunuz. Ee, karşıda bizim market var. Dedim kart irtifa tapulu, iskana başvurulmuş. on gün sonra arkadaş çıkar diyor. Siz onu yirmi gün söyleyin. Bunun en güzeli kooperatifinin feshedilmiş olması, mülkiyete geçmek adım atılmış olması, bütçenize göre değerlendirebileceğiniz bir daire olması, üç artı bir bağımsız olması, kombili, petekli, kafanıza göre de mimari tarzını yapabileceğiniz e, bir imkanı olması. Hani bu e, yapılmamış ama e, artılarından bir tanesi, istediğiniz gibi evinizi bin yedi yüz elli lira vererek e, yaptırabilirsiniz. Yalnız bin yedi yüz elli lira son fiyat arkadaşlar. Pazarlık yok. Ya nasip, kime nasip kısmet olur. Düşünenler için fırsat, yatırıma uygun, bütçeye uygun. Konum çok güzel. Daire beş adet var. Teşekkürler. Herkese selamlar.